Macron'a tokatlı saldırı haberi şu anda izliyorsunuz. Ekranda görüntüler, elimize ulaşan görüntüler. Drôme'da katıldığı bir etkinlikte bu şekilde saldırıya uğruyor Cumhurbaşkanı. Kimliği belirlenemeyen bir saldırgan Macron'a tokat atıyor, görüyorsunuz. Daha doğrusu girişimde bulunuyor. Korumalar biraz uzağında, o sırada araya girmekte gecikiyorlar. Fransa Cumhurbaşkanı'na saldıran kişinin kimliği henüz elimize ulaşan bilgiler arasında yok. İki kişi gözaltına alınmış. Verilen bilgi bu şekilde ekrana yansıdığı gibi Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Drôme'da katıldığı bir etkinlikte vatandaşın arasına yaklaştığı sırasın, sırada içlerinden bir tanesi önce tutup sonra tokat atmaya yelteniyor. Biraz geride duran korumalar hemen müdahale ediyor. Olay sonrası iki kişi gözaltına alınmış durumda.